Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Küçükleri Muzır Neşriyattan Koruma Kanunu. Kanun numarası bin yüz on yedi. Bu kanunun yürürlükte olmayan hükümleri için, yürürlükteki bazı kanunların mülga hükümleri külliyatının kanunlara göre düzenlenen nümerik fihristine bakınız. Cilt bir sayfa yüz on beş. Madde bir. on sekiz yaşından küçüklerin maneviyatı üzerinde muzır tesir yapacağı anlaşılan mevkute ve mevkute tanımına girmeyen diğer basılmış eserler aşağıdaki maddelerde gösterilen sınırlamalara tabi tutulur. Madde iki. Mevkute veya mevkute tanımına girmeyen diğer basılmış eserlerin birinci maddede belirtilen sınırlamaya tabi tutulabilmesi için Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı bünyesinde oluşturulan yetkili kurulun, söz konusu eserlerin on sekiz yaşından küçükler için muzır olduğu hakkında bir karar vermesi gereklidir. Kurul, basılmış eserlerin küçükler için muzır olup olmadığı hususunda yapacağı incelemede, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki genel amaç ve temel ilkeleri göz önünde bulundurmak zorundadır. Kurul, bu kanunla kendisine verilen görevlere ilaveten, Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz yirmi altı, dört yüz yirmi yedi ve dört yüz yirmi sekizinci maddelerinde tanımlanan suçlarla ilgili olarak yargı organlarına resmi bilirkişilik yapmakla görevlidir. Kurul, Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanı'nın belirleyeceği biri başkan olmak üzere bakanlığın beş birim amirinden teşekkül eder. Kurul salt çoğunlukla karar alır. Kurulun sekreterya hizmetleri Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanı tarafından belirlenen bakanlık ana hizmet birimince yerine getirilir. Kurulun çalışma usul ve esasları ile sekreterya hizmetlerinin ne surette yerine getirileceği Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikte belirlenir. Kurul tarafından gerekli görülen hallerde sürekli veya geçici olarak görev yapmak üzere özel ihtisas komisyonları kurulabilir. Kurulun, bu komisyonlarda görev yapmasını uygun göreceği kamu personeli ilgili kamu kurumunun muvafakati alınarak Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı'nca görevlendirilir. Kurul, birinci maddede gösterilen eserleri resen inceleyebileceği gibi, resmi makamlar ile gayeleri içinde çocuk ve gençlerin korunmasına yer veren derneklerin, kadın ve basın dernek ve kuruluşlarının başvurularını da inceleyerek karara bağlar. Madde dört.
Bir aydan az süreli mevkuteler ile sinema ve her türlü film afişleri, ilanlar, fotoğraflar, kabartma ve her türlü posterler, kartpostallar, takvimler hariç olmak üzere kurulca tetkik edilerek küçükler için muzır olduğuna karar verilmiş basılmış eserlerin sahiplerine, sorumlu müdürlerine ve telif hakkı sahiplerine, basılmış eserlerin küçüklerin maneviyatına muzır olduğu kurulca tebliğ edilir. Tebligat, Tebligat Kanunu hükümlerine göre yapılır. Kurul bu kararı ilgililere derhal duyurmak için gerekli tedbirleri alır. Tebligat üzerine eser sahipleri, telif hakkı sahipleri ve sorumlu müdürler, ellerinde mevcut eserlerin ön kapaklarına, küçüklere zararlıdır, damga veya işaretini basmak zorundadırlar. Küçüklere zararlıdır, ibaresinin herkesin kolayca görüp okuyabileceği şekil ve büyüklükte yazılması zorunludur. Bu surette damgalanan eserler A. Açık sergilerde ve seyyar müvezziler tarafından satılamaz. B. Dükkanlarda, cemakanlarda ve benzeri yerlerde teşhir edilemez. C. Bir yerden bir yere teşhir maksadıyla açık bir surette nakledilemez ve müvezziler tarafından bunlar için sipariş kabul olunamaz. E. Gazeteler, mecmualar, duvar ve el ilanları, radyo ve T V ile veya diğer suretlerle ilan edilemez, satışı için reklam ve propaganda yapılamaz. E. Para mukabili veya parasız küçüklere gösterilemez, verilemez ve hiçbir surette okul ve benzeri yerlere sokulamaz. Bu tür eserler, ancak on sekiz yaşından büyük olanlara içi görülmeyen zarf veya poşet içinde satılabilir. Bu zarf ve poşetlerin üzerinde eserin ismi ile, küçüklere zararlıdır, ibaresinden başka hiçbir yazı ve resim bulunamaz. Kurul kararının tebliğinden önce dağıtımı yapılmış olan bu kabil basılmış eserleri satış için ellerinde bulunduranlar da, kurul kararlarının ilgililere duyurulma tarihinden itibaren, bu maddedeki sınırlamalara uymak zorundadırlar. Kurulca haklarında küçükler için muzır olduğuna üç defa karar verilen basılmış periyodik eserlerin sonraki sayıları ile diğer basılmış eserlerin sonraki basıları da, yeniden bir karar verilmesine gerek kalmaksızın bu maddede belirtilen sınırlamalara tabidir. Ancak bu gibi eserlerin sahipleri, eserlerinin müteakip sayı ve basılarının küçükler için muzır nitelikte olmadığı iddiasıyla kurula başvurarak incelenmesini isteyebilirler. Kurul, başvuruyu haklı bulursa, bu maddedeki sınırlamalar sonraki sayı ve basılar için uygulanmaz. Haklarında kurulun herhangi bir kararı bulunmadığı halde, basılmış eserlerinin konusu veya ihtiva ettiği yazı ve resimler sebebiyle küçüklerin maneviyatı üzerinde muzır tesir yapacağı kanaatinde olan eser sahipleri kendiliklerinden, eserin üzerine, küçüklere zararlıdır, damga veya işaretini basarak içi görünmeyen zarf veya poşet içinde satışa arz edilebilirler.
Bu takdirde, bu basılmış eserler hakkında da bu maddenin ilgili fıkraları hükümleri uygulanır. Madde altı Fikri, içtimai, ilmi ve bedi kıymeti haiz olan eserler bu kanunun şumulünden hariçtir. Madde yedi. Kanunun dördüncü maddesinin A birinci ve ikinci fıkrasına göre, kendilerine tebligat yapıldığı halde eserlerini damgasız olarak yayımlayan eserin sahipleri, sorumlu müdürleri ve telif hakkı sahipleri. B dördüncü fıkrasına aykırı olarak, sınırlamaya tabi olan damgalı veya damgasız basılmış eserleri, fıkranın bentlerinde belirtilen şekillerde satan, teşhir eden, nakleden, sipariş kabul eden, ilan eden, gösteren, veren ve okullara sokanlar. C beşinci ve sekizinci fıkralarına aykırı şekilde, zarf veya poşete koymadan veya beşinci fıkrada zikredilen evsafa aykırı zarf veya poşet içinde satanlar. iki milyon liradan on milyon liraya kadar ağır para cezası ile cezalandırılırlar. Suçun tekerrürü halinde cezanın azami haddi uygulanır. Madde sekiz. Basılmış eserler ile mevkutenin her nüshasından ikişer adedi, neşri takip eden çalışma gününde bir alındı belgesi karşılığında kurul başkanlığına gönderilir. Ankara dışında basılan eserlerin postaya verildiği tarih esas alınır. Bu madde hükmünü yerine getirmeyenler hakkında beş bin altı yüz seksen sayılı Basın Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinde belirtilen ceza hükümleri uygulanır. Madde dokuz. Madde on birinci maddede zikredilen eserlerden herhangi birinin tetkik edilmekte olduğuna ve tahdit edileceğine dair yevmi gazete ve mecmualarla neşriyatta bulunulamaz. Bu nevi haberleri neşreden gazete ve mecmua müdiri mesulleri sekizinci madde mucibince cezalandırılır. İşbu kanunda yazılı ceza sulh mahkemelerince hükmolunur. Ek madde bir. Bir aydan az süreli mevkuteler ile sinema ve her türlü film afişleri, ilanlar, fotoğraflar, kabartma ve her türlü posterler, kartpostallar, takvimler hariç, dördüncü maddede belirtilen şekilde sınırlamaya tabi tutulacak basılmış eserlerin sahiplerinden. A. Haklarında kurulun herhangi bir kararı bulunmadığı halde basılmış eserlerini kendiliklerinden küçüklere muzır nitelikte görerek zarf veya poşet içinde satışa arz etmek isteyenler, bu eserlerin katma değer vergisi dahil toplam satış bedeli üzerinden yüzde yirmi beş oranında bir meblağı, piyasaya sürdükleri tarihten. E. Basılmış eserlerinin, kurul tarafından küçükler için muzır nitelikte olduğuna karar verilenler, bu eserin basım adedinin katma değer vergisi dahil toplam satış bedeli üzerinde yüzde kırk oranında bir meblağı, kurul kararının tebliğ tarihinden.
İtibaren, bir ay içinde, toplu konut fonuna aktarılmak üzere maliyeye yatırmak zorundadırlar. Bu meblağları belirtilen süre içinde yatırmayanlar hakkında, altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümleri uygulanır. Ek madde iki. Bir aydan az süreli mevkuteler ile eklerinde, sinema ve her türlü film afişlerinde, ilanlarda, fotoğraflarda, kabartma ve her türlü posterlerde, kartpostallarda ve takvimlerde on sekiz yaşından küçüklerin maneviyatı üzerinde muzır tesir yapacak nitelikte yayın yapılamaz. Aksine davranan mevkute sahipleri ve bunların sorumlu müdürleri hakkında Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz yirmi altı N C maddesinin ikinci fıkrasındaki sinema ve her türlü film afişlerini, ilanları, fotoğrafları, kabartma ve her türlü posterleri, kartpostalları, takvimleri basan, çoğaltan, satan ve alenen kullananlar hakkında Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz yirmi altı N C maddesinin birinci fıkrasındaki ceza hükümleri uygulanır. Ek madde üç. Bu kanunda yazılı suçlardan doğan davalar en geç iki ay içinde sonuçlandırılır. Geçici madde bir. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte, mevcut kurul üyelerinin üyelikleri sona erer. Madde on bir Bu kanun neşri tarihinden muteberdir. Madde on iki. Bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli ve bin yüz on yedi sayılı ana kanuna işlenemeyen hükümler. bir on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz tarih ve üç bin dört yüz kırk beş sayılı kanunun geçici maddesi. Geçici madde iki Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz yirmi altı, dört yüz yirmi yedi, dört yüz yirmi sekizinci maddeleri ile bin yüz on yedi sayılı Küçükleri Muzır Neşriyattan Koruma Kanunu'nun yedi ve ek iki N C maddelerine göre verilen cezaların onda dokuzu affedilmiştir. Ancak, infaz edilecek para cezası otuz milyon lirayı geçemez. Tahsil edilmiş para cezaları iade olunmaz.